Herkese merhaba. Bugün İtalya'daki dördüncü günümüz. Şimdi Venedik'e doğru gidiyoruz. Orada yaşadığım, gezdiğim kısa kısa yerleri sizlerle paylaşacağım. Size doğru yürüyoruz. Bilet alacağız. Evet. Otobüse yetişmemiz lazım. Sen hızlı git. Bunlar da bekliyor. Bilet alacaklar. Şimdi biz bilet alıyoruz. Bakacağım hadi. İndik, şimdi yürüyoruz. Otobüs çok kalabalıktı ve çekme şansım yoktu. Babası resim çekmiyor. Ve giriş yapıyoruz. Biraz hava 35 derece. Açıkçası Almanya'da bu havayı özlüyoruz. Tam Venedik'e ilk girer girmez bizi karşılayan şöyle bir göl. İki tarafı şehir. Muazzam güzel. Tarihi sanatları. Bu gemiler, içeride yüzen gemiler insanı gerçekten büyülüyor. Ve çok hoşuma gitti. Bu ikinci gelişimiz. Gitmeden bir gelelim. Tabii ki Miran'a zorla poz verdiriyoruz. Resim çekmeyi sevmiyor. Babası da ısrarla ona anı biriktiriyor. <laughs> O da beni çekti. Çok güzel. İnanılmaz şeyler yapıyor gerçekten el örgüleriyle.
Yedik çıkmış ya.
Kom.
Yeni yedik çıkmışız sanırım. Doğru mu?
Nasıl?
Yeni yedik çıkmışız.
Şimdi Miran'a bir yer arıyoruz, değil mi Miran? Burası bir şey bakıyor. Carbona.
Sen de bir şey yiyor musun?
Nein, ben yemiyorum.
Bir tane bundan alalım.
Burası serin de. Memleketime çoktan var. Wow. Buradan deniz otobüsleri geçiyor o zaman.
Sadece bakalım.
Evet. Burası da eczane.
Kaç kiloyum?
İnsanlar bekliyor, su alacak.
Şimdi bir tadına bak bakayım.
Hı?
Tadına bak bakayım.
Ha, tadına bakayım.
Bir bak. Soğuk mu?
Soğuk. İdare eder yani.
Bakayım.
Öyle aşırı bir soğukluk yok. Buz gibi soğuk değil yani.
35 derece sıcaklıkta. Yine de iyi. Yol gidiyorum. Kısa kısa çekiyorum. Hemen hemen hepsi birbirine benziyor. Çünkü telefonla çekiyorum. Profesyonel bir çekim yapmıyorum. Şarjım çabuk bitmesin diye, hepsini yetiştireyim diye öyle az az çekiyorum. O yüzden çekebildiğim kadar. Şurada bir kilise. Ona da bir bakacağım.
Bah, pourtant, Hélène il nous a bien vu.
Baban nerede?
Vay.
Hemen. Aslında pazarlık yapsan şey yaparlar. Miran.
Kaç para acaba bu böyle?
70 lira diyordu kişi başı.
Bilemezsin ki.
Ha? Bu Venedik aslanı.
Anlamı ne?
Sembol işte, Venedik'in sembolü, krallığın sembolü.
Padua'yı ele geçirmişler. Oraya bir tane aslan dikmişler. Bu o aslan. Wow. Money. Manin.
Söyledim mi? Marco Meydanı.
Şöyle bir meydan. Sanırım tadilatta şöyle kısa bir alacağım. Bakalım. Ve o meydana geldik. Sanırım Dankeschön. Thank you. Thank you. Solla gül satmaya çalışıyordu. Biz kaç saattir yürüyoruz Binali? 3 saattir yürüdük. Tabii yemek yedik. Mola verdik. O yüzden telefon buna dayanmazdı ve o meydana geldik. Kiliseye giremiyoruz. Üstümüz açık olduğu için üstümüzün kapalı olması lazım. Şöyle. Alışveriş merkezleri var şu içeride. İnanılmaz kalabalık ön meydan. Bir de dağılmış hali geç olduğu için. Şöyle.
Poz veren insanlar, çalan klasik müzik, güzel anı biriktiriyorlar. Harika. Ha, şurayı alıyorlar. Bak öyle yapıyorlar. Biz de orada çekinelim. Sonra Melne Miranda. Ay çok güzel çıkıyorsunuz. Ben <laughs> bayıldım. Ay çok güzel ya. Ben de büyük. Türklermiş. Çok güzel poz veriyor. Eşimi kaybettim. Aa, buldum işte orada. Burada bitiriyoruz. Çünkü bir de bunun geri dönüşü var. Herkese iyi günler. Videoyu izlerken dikkatimi çekti. Kesinlikle tarihini anlatmamışım, tarihle ilgili. O yüzden Venedik'in tarihini açıklama bölümüne bırakıyorum. Herkese iyi seyirler.